Satış menüsünden satış irsaliyelerine geliyoruz. Yeni butonuna bastım. Belge işlem tipi yurt içi satış, seç butonuna bastım. Müşterimi seçtim. Ekle butonuna basarak bir malzeme ekliyorum. 2300 liradan satış yapacağım. Kaydet butonuna bastım. İrsaliyenin kaydedilmesiyle beraber malzememde hareketlenme gerçekleşmiş oldu. Gördüğünüz üzere küresel gaz vanası bu irsaliyeyle çıkış yapılmış oldu. Ekle açılan listesinden malzemelerden seç butonuna basarak birden fazla malzemenin aktarımını da sağlayabiliyoruz. Aktar butonuna bastım. Kaydet butonuna basarak irsaliyeyi kaydettim. Müşterim olan Hayalet Limited şirketine herhangi bir kayıt atılmadı. Analiz butonuna basıyorum. Böylelikle herhangi bir kayıt atılmadığını görmüş olduk. Cari hesaba kayıt atılması için fatura kesilmiş olması gerekiyor. Satış irsaliyeleri listesine döndüğümde kesmiş olduğum irsaliyeyi listede görebilmekteyim. Grid'de filtreleme yapmak için bu butona basıyoruz. Filtreyi aç butonuna basıyoruz. Böylece sütunlardan her birinde filtreleme yapabilmekteyiz. Bu filtreyi temizlemek için temizle butonuna basabilirsiniz. Satış irsaliyeleri listesinden çift tıklayıp satış irsaliyemizi açıyoruz. Fonksiyonlar açılır listesinden faturaya aktar butonuna basarak irsaliyenin satırlarını faturaya aktarabiliriz. Eğer bu irsaliye satırlarından aktarmak istemediğimiz varsa işaretliyoruz. Böylelikle bu satır faturaya aktarılmıyor. Daha sonra tekrar aktarılmayan bu satırı faturaya aktarabiliyorsunuz. Devam butonuna bastım. İrsaliyenin belge işlem tipini değiştirebilirsiniz. Ve buradaki diğer alanları doldurarak kaydet butonuna basıyoruz. Böylece satış irsaliyemiz faturaya dönüşmüş oldu.